Yani malzemeyi çıkarmaya çalıştık. Güzel şeyler çıktı.
Süper ya. 5000 kişinin karşısına çıkıp da belediye başkanı diyemezdim. Ben de diyorum köyden çıkma bir çocuğa bunu veriyorlar yani. Yani bu gücü hiç ve bugün de dediğimde benim dünyada yapamayacağım hiçbir şey yok diye görüyorum kendimi. O kadar güçlü hissediyorum ki kendimi. Çünkü inanıyorum yani.
Şaşırmadım. Çünkü isteyen herkes her şeyi yapabilir. Yeter ki isteyebilir. Yasemin'le Mert de 12 yaşlarındayken dediğim gibi Öykü Tepesi'nde. Çok siz aşkla yapın işinizi demiyor musunuz hocam? Evet. Ben tıbbı aşkla okumuyordum dedi. Yani aslında birbirimize o kadar çok şey katıyoruz. Ne yok hoşuma gidiyor.
Ama var.
Aslında <laughs> nasıl aşabiliriz ben 40 küsur yaşından sonra öğrendim ama yol göstermek adına söylüyorum. Ama somut anlamdaki olaylarda biriyle uzlaşamıyorsun, anlaşamıyorsun.
Uzaklaşacaksın.
Uzaklaşmaktan ziyade gelecek dönem atölyeler dörde bölünecek. Ben dahil kendi alanımda da bir şeyler gelecek. Mesela gençlik atölyesi, mesela öykü atölyesi, mesela onu görmediğin zaman bir insana verebileceğin en büyük ceza odur. Hani işin içinde kötü şeyler de yaşanmayacak. Bu taraf.
Ben Fatma Gülkurt. Yazarlığı aslında çok önceden heves ediyordum. Küçük yaşta başladım ve nasıl diyeyim, yazmak gerçekten çok rahatlatıyor. Mesela insanlarla tartışmak yerine yazmayı gerçekten çok alışkanlık haline getirdim. Ama bu duygumu mesela dışarı aktaramıyordum ya da insanlara nasıl yazar olabileceğimi ya da yazmayı sevdiğimi insanlara bir türlü ulaştıramıyordum diyeyim. Mesela bu atölyeyi duyduğumda ilk hocalarımız gelip bize anlattığında dedim ki tamam dedim kızım dedim bu senin için bir fırsat. Artık sen mesela duygularını anlatabilirsin yani en azından kitap çıkaramasan bile kendini ifade etmek için bir fırsat dedim. Yazarlığı öğrenmek için işte buraya geldik. Mehtap ablamız, hocamız, bizim gibi bir sürü arkadaş, benim gibi. Sıcak bir ortam, samimi bir ortam ve gerçekten ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Nasıl buldun projeyi?
Çok güzel buldum ve bence birçok yerde de yapılmalı.
Sındırgı'daki bu ikinci projemiz. Geçen sene Sındırgı'nın köylerini dolaşıp insanlarına dair, topraklarına dair öykülerini yazdık. Bu defa gençleriyle yazarlık atölyesi projesiyle bir araya geldik. Sındırgı'da yazmaya meyilli, okumaya meyilli, edebiyata meyilli öğrencileriyle buluştuk. Sanırım bir 6 aylık güzel bir çalışma olacak. Geçen hafta ilk dersimizi gerçekleştirdik. Bu ikinci dersimiz. Güzel şeyler olacak. Onun sinyalini aldık. Bakalım.
Yasemin Yıldırım, Sındırgılıyım, 12. sınıf öğrencisiyim ben. Böyle bir proje olduğunu geçen yıl bahsetmişlerdi fakat pandemiden dolayı ilk dersimiz sadece açılışımızı yapabilmiştik hatta. Bu da devamı oldu. Yine biz çok heyecanlandık tabii ki güzel bir şeyler çıkacağından emindik.
12. sınıflar için konuşmam gerekirse içimizdeki stresi kaleme vurmak, o kalemle kağıda aktarmak bakımından çok güzel bir şey oldu. Güzel bir proje olduğunu, güzel başladığımızı ve güzel biteceğini düşünüyorum.